Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün ben sizlere hem yapımı kolay hem de gerçekten de çok lezzetli, enfes bir patatesli börek tarifi paylaştım. Üstelik hazır yufka kullandım ve böyle muhteşem bir sonuç alacaksınız. Yıllardan beri yapmış olduğum bir tariftir. Güvenle deneyebilirsiniz. Önemli püf noktalarıyla hemen tarifime başlıyorum. Öncelikle patatesleri haşladım. Biraz sonra kabuklarını soyacağım. Şimdi hemen hızlı bir şekilde yufkalara süreceğim. Sosu hazırlıyorum. Bir kaseye bir su bardağı dolusu süt, bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ve 3 tane yumurta kullandım. 3 tane yumurtanın 2 tanesini yufkaların üzerine sürmek için ayırdım. Geri kalanını da sosun içerisine ilave ettim ve güzelce karıştırıyorum. Bir tutam da tuz ilavesi yaptım. Patatesin içerisine bir miktar kaşar ilavesi yapacağım. İsterseniz tabii ki de kullanmayabilirsiniz. Evinizde lor peyniri veya herhangi bir peynir de kullanabilirsiniz. İsterseniz eğer kıymalı da yapabilirsiniz. Toplamda 1 kilogram patates haşladım. Ancak 600 gramlık miktar yeterli olacaktı. Haşlamışken biraz daha fazla haşlamak istedim. Bu arada mutlaka kabuklu haşlayalım ki daha lezzetli olması için. Eğer evinizde reyhan varsa bir tutam reyhan ilavesi yapmanızı tavsiye ediyorum ama çok da fazla olmasın. Çok az miktarda kullandım. Hemen şimdi üstüne kaşarı ilave ediyorum. Dediğim gibi lor peynir veya köy peyniri kullanabilirsiniz. İsterseniz kıymalı da yapabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı dolusu tereyağı ilavesi yaptım. Birazcık zeytinyağı ve şimdi baharatlarını ilave ediyorum. Evinizde ne varsa, hangi baharatlar varsa, hangisini çok seviyorsanız ondan ilave edebilirsiniz. Ben bir miktar kırmızı toz biber, karabiber, pul biber, isterseniz az miktarda, çok fazla olmasın, az miktarda zerdeçal veya zencefil de çok az olması şartıyla ilave yapabilirsiniz. Hepsini şimdi güzelce karıştırıyorum. Evet, artık patatesli iç harcı hazır. Gerçekten de çok lezzetli oldu. Son kez tadını kontrol etmenizi tavsiye ediyorum. Eğer gerekirse biraz daha tuz ilavesi veya baharat ilavesi yapabilirsiniz.
Toplamda 4 tane yufka kullanacağım ve buna göre de sos hazırladım. Yani hazırlamış olduğum sos da 4 tane yufka içinde. Ancak patatesli iç harcı birazcık fazla oldu. Göz kararı çünkü hazırladım. Birçok tarifimde ben değerlendireceğim. Yani hazırlamış olduğum patatesli iç harcın yarısını kullanacağım. Yine açıklamalar kısmına ben bu malzemelerin bütün detaylarını tek tek yazacağım. Eğer sorunuz olursa da mutlaka yanıtlayacağım. Yufkanın birini güzelce sosladım. Her soslamadan önce mutlaka sosu güzelce karıştırıyorum. Süt ve yağ güzelce karışsın, her tarafına eşit bir şekilde dağılsın diye. Bir tanesine yufka sürdükten sonra bir tane yufka serdim yine üzerine. Tekrardan sosluyorum. Boş bir yer kalmasın, bolca soslayabilirsiniz. İkinci yufkayı koyarken belki bu şekilde dalgalanmalar olabilir. Hiç sıkıntı değil. Yine fırça yardımıyla görmüş olduğunuz gibi her tarafına gelecek şekilde sostan sürüyorum. Bir ucunu ortasına gelecek şekilde katladım. Yine diğer ucunu da getirdim. Altta kısmına yine sos sürüyorum. Tekrardan bu kısmı sosluyorum. Uçlarını birleştirdim ve yine sostan süreceğim. Bol miktarda sürebilirsiniz.
Hepsi eşit olmak şartıyla 4'e kestim ve hazırlamış olduğum patatesli iç harcını koyuyorum. Çok fazla harç koymayalım. Çünkü bunlar biraz sonra fırında göreceksiniz. Şişecek, dev gibi kabaracak. Eğer çok fazla sos koyarsanız mutlaka patlayacaktır ve akacaktır. Patatesli iç harcı içinde de kaşar olduğu için akma olur. O yüzden çok fazla iç harcı koymayalım. Bir yemek kaşığı her kesmiş olduğum yufka için bir yemek kaşığı silme veya birazcık daha fazla olabilir koyabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi çok kolay bir şekilde hazırladık. Pişme esnasında dev gibi kabaracak, basınçla pişecek. Bu nedenle en önemli püf noktası çok fazla iç harcın olmaması. Bu oran biraz, ben birazcık kaşıkla yaydım, fazla gibi gözüküyor ama o kadar fazla değil. Bir yemek kaşığı iç harcı yeterli olacaktır. Hızlı bir şekilde bir tane daha göstermek istedim. Görmüş olduğunuz gibi çok kolay oluyor. Pratik bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Daha önce de kanalımda peynirlisini yapmıştım. İzleyicilerim çok beğenmişti. Bu tarifimi de güvenle deneyebilirsiniz. Evet, alırken birazcık bastırıyorum havası gitsin diye. Yufkaları sürerken, kapatırken birazcık hava boşluğu kalmış. Hemen şöyle hafifçe bastırıyorum ve hemen tepsiye alıyorum. Kenarlarına da gelecek şekilde bolca yumurta sarısı sürüyorum. 4 tane yufka için 2 tane yumurta sarısı çok yeterli olacaktır. Kenarlarını da sürmeyi lütfen unutmayalım. Yufkayı yırtmamak şartıyla bu şekilde iz yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Birkaç tanesini ben yaptım. Eğer isterseniz yapabilirsiniz. Susam ve çörek otu çok güzel yakışıyor. Şimdi hemen 200 derecede ısıtmış olduğum fırına veriyorum.
Ve fırından çıktı. Yaklaşık olarak 40-45 dakikanın içerisinde pişti. Altı ve üstü aynen bu şekilde nar gibi kızarmış olması gerekiyor. 200 derecelik fırın ayarı önemlidir. Gerçekten de muhteşem oldu. Şimdi birazcık soğumasını bekliyorum. Soğuduktan sonra araları kat kat olacak. Su böreği gibi lezzetli olacak. İç harcı zaten çok lezzetli oldu. Biraz soğusun, hemen içini detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Börekler yeteri kadar dinlendi. Görmüş olduğunuz gibi muhteşem oldu. İçi aynen bu şekilde olacak. Biraz sadece fırından çıktığında dinlenmesi yeterlidir. Hemen bir tanesini açıp sizlere göstermek istiyorum. İçi pamuk gibi, gerçekten de patatesler de çok lezzetli oldu. Zaten sos da çok lezzetli. Lezzetsiz olması imkansız. Güvenli tarifimi deneyebilirsiniz. Gerçekten de böyle şahane bir sonuç alacaksınız. Ve böylelikle bir tarifimin daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizden gelecek olan mesajları bekleyerek şimdilik vedalaşıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.